Selamlar, sevgiler, sevgili aslanlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutun. Ben de fincanın dış kısmını şöyle bir bakayım. Biraz daha yakın olmadı maalesef. Bu kadar yakınlaştı kamera. Şuradan bir göstereyim. Bakın. Şurada kimsenin görmediği, saklanarak duygularınızı yaşadığınız bir yüz ifadesi. Yine bir yüz ifadesi. Yine saklanarak böyle kendi başınıza duygularınızı yaşadığınız, insanlara belki destek olduğunuz ama destek de çok görmediğiniz duygusal anlamda duygularınızı yalnız başınıza yaşadığınız görünüyor ya da yaşayacağınız. Bu böyle bir şey olması belki sizin tercihiniz olabilir. Sorgularken, neden kimse yanımda yok diye sorgularken belki bir bunu gözden geçirmenizi isteyeceğim. Çünkü fincandaki görüntü biraz daha kendi başınıza kalmak. Belki kimsenin bunu çözemeyeceğini düşündüğünüz için. Şimdi her zaman sizi överken diyorum ya, zekanız fazla, kapasiteniz fazla. Belki insanların sizin kadar çok seçenek bulamayacağını, sizin kadar bunu anlayamayacağını düşündüğünüz için olabilir mi? Hani bazı insanlar şey der, sen anlamazsın, sen çözemezsin. Belki bu bakış açısıyla bakıyor olabilirsiniz. Burada haklı olabilirsiniz. Bazen hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Belki sanki hiç kimse çözemeyecekmiş gibi geliyor bize kendi sıkıntımızı. O yüzden de içimize kapanabiliyoruz. Tam olarak böyle görüyorum. Ama iç kısmı fincanın neyi gösterir bilmiyorum. Burada birazcık daha birikmiş. 1, 2, 3, bakın şöyle şöyle birikmiş ama hayırlara da vesile olacak bir güzellik görünüyor. Böyle çok güzel hayır işleri, bir dua, birinin bir duasını almış olabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Belki bir büyüğünüzün, birinin ihtiyaç sahibi birine mi destek oldunuz? Şöyle bir fincanı da açmış bulundum. Evet. Daha net bakacaksınız bazı durumlara. Yani bakış açınızı değiştirmek zorunda kalacaksınız. Değiştirmeyi seçeceksiniz, isteyeceksiniz gibi görünüyor. Ben artık bu yolu tamam, burada doğru yaptığımı zannediyordum. Bu yolu seçmiştim. İşte şu işi yaparken şöyle karar almıştım. Kendi fikrimi gerçekleştiriyordum ama artık bu fikir çok da iyi değilmiş. Tamam, bu yolu denedim. Ama bu yolu biraz değiştiriyorum. Bu yoldan çıkıp diğer yolu seçiyorum gibi bir mantıkta olacaksınız ve yaptığınız işlerde, aşk ilişkisinde ya da herhangi bir durumla ilgili rotanızı değiştireceksiniz. Yani daha doğrusu mesela birkaç yol vardır. Öbür yolu seç. Deneyeceksiniz. Deneme yapıyorsunuz. Burada görünen budur.
Yani işinize yarayacak fırsatları kabule geçiyorsunuz. Hani fincanın dışında dedim ya, destek almıyorsunuz işte belki olmaz diye, ama iç kısım fikrinizin değişeceğini gösteriyor herhangi bir durumla ilgili. En azından başka seçenekleri değerlendireceksiniz hayatınızda. Mesela para kazanmak konusunda belki bir şey deniyorsunuzdur. Çok da para kazandırmamıştır. Yolunuzu değiştireceksiniz. Yani seçeneği değiştireceksiniz. İşte X kişisi size demiştir ki gel şu işi yap. Bak bu sana daha uygun, senin karakterine daha uygun. Sen bu işi yaparken çok daha mutlusun, çok daha iyi paralar kazanırsın. Ama sen inatla diğer işi başaracağım, başaracağım diye tutturmuşsundur. Tam olarak böyle başka bir yine kendi yeteneklerinizin dahilinde yine sizin sevdiğiniz bir iş olmakla birlikte belki de çok daha büyük paralar kazandıracak bir seçeneğiniz olduğunu hissettim. Eğer onu seçerseniz, inadı bırakırsanız daha mutluluk dolu, daha sağlık dolu, daha da bolluk dolu bir yol görünüyor söyleyeyim. Seçenek sizin, tercih sizin. Hepimiz tercihlerimizi yaşarız. Hayatımız seçimlerimizden ibarettir. Neyi seçiyorsak iyi ya da kötü bir şekilde onların meyvelerini yiyoruz. Değil mi? Elma ağacı dikersen elma verir, elma yersin yani. <laughs> Yani karıştırılmamışsa o fide elma meyvesini yeriz. Tıpkı onun gibi hayatımızda ne hissedersek, ne düşünürsek onu yaşayacağız. Yani çok istisnalar hariçtir ama bu böyledir. Burada da dediğim gibi değiştirmeyi tercih edeceksiniz. Evet, şurada bir balığın, bakın, pardon, o kadar heyecanlandım ki kalem fırladı elimden. <laughs> Balık deyince. <laughs> Bazı insanlar parayı duyunca heyecanlanır ya, el ayağına. <laughs> Sizin nasibinizi anlatırken benim elim ayağım birbirine giriyor. Şimdi burada bu balık biraz böyle sıkıntılı bir balık. Yani hayatınızda şöyle söyleyeceğim. Her karşınıza çıkan wow bu iş para getirir diye bakmamak da gerekiyor. Demek ki burada bazı engeller çıkıyorsa karşınıza, mesela bir iş yapıyorsunuz. O iş bir türlü olmuyorsa artık diyeceksin ki tamam, elimden geleni yaptım. Bütün yolları denedim. Gecemi gündüzüme kattım, çalıştım, paramı koydum ortaya, zamanımı koydum. Beden sağlığım belki bir şekilde fedakarlık yaptım. Uykumdan, yememden, içmemden bütün günümü bu işe harcadım. Şunu kazanabilmek için. Ama sen bu balığın senin hakkında hayırlı olup olmadığını yaratıcı kadar bilemezsin, değil mi? Hepimiz öyleyiz. Bak burada bu balık hastalıklı bir balık ve sıkıntı dolu. Bazı paralar iptal ediyorum, hayatımıza gelir ama böyle o iş böyle mutlu etmez ya bizi. Aynen öyle bir durum. Böyle çok da mutlu olmadığım bir işin, aslında sanki seviyormuş gibi yaptığım bir işin sana para getireceğini zannediyorsun ama burada bu sıkıntılı görünüyor. O yüzden böyle çok uğraştığım bir şeyi Ben elimden geleni yaptım, tevekkül ediyorum de. Yani tıpkı sınava hazırlanan bir çocuk gibi. Elinden geleni yapar o çocuk ama gerisini de bırakır yani, değil mi? Sınav gününe bırakır ve sonrasına bırakır. Yani ne kadar yapabildiyse elinden geleni yapmıştır. O ona yeter. Lütfen burada da bunu yapmanızı rica ediyorum. Burada desteğin var. Bak aynı aklı alacağın. Şurada bir bu kısım sanki bak bir alnından öpme var, görüyor musun? Burada bir sevgi görüntüsü var. Evlenemeyenler için evlilik teklifi diyelim. Arası iyi olmayanlar için bir aşk öpücüğü diyelim. Belki çiftlerin barışması diyelim. İlişkinizin iyiye gitmesi diyelim. Burada çok iki tarafında böyle bir şeyleri birbirinden sakladığını ama sıkıntılar yaşadığını, mücadele ettiğini ama bir şekilde bir araya da geleceğinizi de gösteriyor, onu da söyleyeyim. Evet. Şöyle birazcık daha gidelim bakalım neler çıkacak. Şu kısımlara bak, buradaki kişinin sinirli olduğu, bunun burada sizin de biraz agresif davranacağınızı, sakin olmanız konusunda uyarmam gereken bir nokta. Burada bakalım ne ile ilgili? Ailelerle ilgili, davranış problemiyle ilgili biraz daha sabırlı olun. Konuşmalarınıza dikkat edin. Çünkü burada böyle fazla muhabbetin birbirine sataşılacak bir durummuş gibi gözüktüğünü söyleyebilirim. Tam böyle hani biraz önce dedim ya, ilişkiniz toparlanıyor artık, ilişki mi, evlilik mi, evlilik yoluna gitme mi, her neyse ilişkiniz hangi noktadaysa. Burada biraz daha ay mutlu olduk yaşasın deyip de bu mutluluğunuzu daha ilişkiniz toparlanmadan ya da ilişkiniz hangi yoldaysa, hani diyelim ki evlilik yoluna gidiyordur. Daha bismillah yani ilişki yerine oturacak, nişanlılık, söz dönemi, işte o birbirini tanıma evresinde insanları çok bir böyle işin içine katmayın hissiyatı yaşattı burası bana. Eğer evliyseniz de uzun yıllardır da evliyseniz, çoluk çocuğunuz bile varsa bu konuda da kimseyi bu işin içine katmayın. Çünkü burada uyarı bana kalbime bu konuda hissettirdi. Burada biraz böyle ailelerin en ufak bir sözü bir kıvılcıma sebep olabilir hissiyatı hissettirdi. Yine onu söyleyeyim. Biraz böyle Türkçem bozuk bozuk konuşuyorum. Orada çok heyecanlandım. Çünkü acayip derecede uyarmak istiyorum sizi. Bu konu bana bunu hissettirdi. Yani bu aslında herkesin her dönem yapması gereken şeydir ama fincanda bana bunu hissettirdiği için söylüyorum. En azından ilişkisi çok iyi olanlar için söylemiyorum. Ya da ailesi çok mükemmel davranır, hiç kimseyle problem yaşamıyorsunuzdur ki aslanlar böyle çok probleme izin vermezler. Yani çok böyle en azından o olayı büyütmemek için direnirler ama hani şey böyle ortamda belki uyuz ya da pislik çıkaracak biri vardır. Böyle çok müsaade etmeyin anlamında. Girilmeyecek bir ortam varsa girmeyin, giriyorsanız temkinli davranın. Çok böyle kendi ilişkinizi konuşulmasına müsaade etmeyin. E, Olabilir. Meraklı insan olur, nazarı değen insan olur, mutluluğunuzu gören olur vesaire. Bu tam olarak bir kodlama ve yönlendirme olmasın ama fincanın bana hissettirdiği olarak düşünecek olursak. Tabağa geçelim. Bakalım tabakta ne var? Arabayla ilgili bir durum, belki bir müjde, belki arabanızı değiştireceksiniz, belki arabayla ilgili bir, belki arabanız yok, araba durum, direkt araba hissiyatı yaşattı, böyle araba sevinci. Belki de arabanızdan <laughs> sıkıldınız, onu sevinç olarak mı gördüm? Hani arabayla uğraşmak, bak burada bir başını önüne eğmişsin, bir şeylerle uğraşıyorsun, bir şeylerle mücadele ediyorsun. Karar vermen gereken bir noktadasın. Araba alım, satımı ya da değişimi olabilir. Ama arabayla ilgili bir durumla yüzleşeceksin. Kendini işlerine böyle çok odaklamış gibi de duruyorsun. Bak çok böyle motivesin. İyi bir dönemde olduğunu hissettim. Yani fincanın tamamında ben böyle çok aman aman bıktım hayattan ya yeter artık hissiyatı yok. Böyle hayatına odaklanmışsın, konsantresin, iyi gidiyorsun gibi hissettirdi. Demek ki bir şeylerin meyvesini alacaksın. Aslında elmayı yiyeceksin, <laughs> meyve yiyeceksin. Ama bu süreç içerisinde geçmişte yıpranmışsan, yıpratılmışsan birileri tarafından ya da ilişkin zede almışsa ve şimdi toparlanıyorsa sadece bu konularla ilgili uyarıda bulunmak istedim ve iş konusunda da güzel gelişmeler hissettirdi bana aslında. Sadece yolunu, yöntemini, yordamını değiştireceksin. Belki başka bir iş yapacaksın. Belki işine yaramayacağın bir şeyi bırakacaksın. Böyle bir durum var. Burada anne ya da baba ile ilgili şöyle bir şey daha hissettim. Onu söylemek istiyorum. Şu tam orta kısım bir böyle gözü yolda kalmış bir ebeveynin gözükmesi, yani böyle bakışı gibi hissettirdi bana. Babayla ya da anneyle ilgili bir hasret varsa bu hasretle ilgili ya da işte görüşüyorsunuzdur, belki her gün bir aradasınızdır. Ama o kişinin içinde bir böyle ukde kalmış, onunla da ilgili de bir uyarıda bulunmak istedim. İlgilenirseniz ilgilenirsiniz evlat olarak. Anne ya da baba olarak dinliyorsanız da içinizde bir durum varsa, evladınızı özlediyseniz siz adım atın o zaman, siz konuşun gibi de yönlendirmek isterim. Allah hayırlı anne baba olmayı, hayırlı evlat sahibi olmayı nasip etsin hepimize de. Ahlaklarını da hayır üzerine eylesin. Güzel ahlaklı eylesin hepsini. Amin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.